Al usta. O tek 30'da siz kalın bu akşam. Oley be.
Oley.
Biz bir yazlık bir de şeylik yapacağız.
Yarın bir de buz gibi oluyormuş. O zaman görürüm seni.
Değil ama. Hiç boka yetmiyor. Artı 15 yazdım.
Ama abi sen hastasın ya, sen yap.
Ama abi sen hastasın ya, sen yap.
<coughs> Yok yok, artı 15 var. Bir tane de eksi 15 var. Artık onlar birbirine eşit.
Artı 15 yoksa o zaman siz 0 dereceye sıçtınız.
Dümen yorganım var.
Onu altımıza sereceğiz lan.
Buradan geçiyor değil mi? Ha, aynen, tamam hatırladım. Ben öyle dedim.
Oraya geçirsen. Oğlum önce bunu geçirsene. Hala mı? Bu yamulsun diye yapılmış.
Abi benim o çakmak neredeydi?
Nasıl sıcak? Bir el tutuyor oraya tutuyor. Oğlum ikisini de tutacak iki tane kitap kurmuşlar.
O benimki mi?
Ha?
O benim mi?
Sen nereye kuracaktın? Buraya mı istiyorsun?
Yok, ben şuralara bir yere kurarım ya.
Çok yokuş orası.
Yok, şuralara bir yer bulurum ben ya kendime göre.
Bak şu aralık güzel.
Ya sıkıntı yok benim için ya.
Bunu yakmayın. Bu yarın sabah için çıra bu.
Biz bunları montajda neler neler yapacağız.
Tabii.
Buraya küçük bir okyanus. Tabii şuralara.
Tamam da azıcık bir şey
Merhaba ya.
Merhaba.
yapsan da yeter. Gayet güzel bıçak. Şurada şey de görmüş. Şuraya taşı onlarda şey var. O trafo işte var. Dinleme taşı vardı orada. Dur bakalım yer yapılacak mı?
Gel ben
Kanka Emre doğada.
Mutfağı acilen yapmamız lazım.
Neyi?
Yemekleri koymak.
Yaşını Allah. Abi çok kötü yaptı benim bu duman ya.
De şey yapalım.
Hadi lazım. Bana niye veriyorsun amına koyayım ya? Elim kolum dolu.
Yaralanmayan var mı şu an?
Evet arkadaşlar, şimdi size <laughs> nasıl ölünür?
Yanlış mantar yedi o.
Ölünür.
Yanlış mantar yedi o.
Senin trollüğünden falan bile bahsettik yani.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Evet. Bugün bu geldiğimiz yerde başka bir bushcraft ürünü yapılmıştı. Ki sabah olunca onu da çekeceğiz, sizlere göstereceğiz, sizlere göstermek için. Orada bir tane şöyle tel bulduk. Bu telin sahibi beni bul yiğidim. <laughs> Yani harbiden eğer görürsen bunu bizimle bir iletişime geç.
Bizi ara.
Senin telini kullandık. Çok teşekkür ederiz. Yarın aldığımız, yani dönerken aldığımız yere de bırakacağız.
Bushcraft'ın oldukça başarılıydı yani.
Evet, dediği gibi bushcraft'ı gerçekten geçerli yapmışsın. Tebrik ediyorum. İnşallah bir gün denk geliriz bir yerde. Başarılı bir işti. Bu neymiş? O ne öyle?
O ne öyle?
Lan.
Lan Mithat sen misin?
Kaçtı gitti.
O ölmek istiyor bugün.
Mithat ne var?
Cesaret.
Ölüm kokusu mu var yoksa? <laughs>
Mezarım bol olsun kardeşim.
Evet, patateslerimizi de devam ediyoruz pişirmeye.
Emre gel 2 saniye korkutalım şunu.
Közde patates. Efsane bir lezzet. Değil mi? Ne diyorsun?
Tuzum olsaydı her şeyi anlatırdım.
Buna ne olmuş?
Ne olmuş buna? Kömür olmuş gibi duruyor ama.
Kömür mü aldık acaba biz?
Bir soy bakayım içini, belki içi güzeldir.
Bu bize güzelliği <laughs> getirebilecek mi bakalım?
Sonuçta içi közleniyor. Kömür gibi olması normal.
İçerisi cehennem. Oo, elim yandı lan.
Oğlum benim eli düşün.
İçi nasıl?
Sen neredesin? Heh, en azından. En azından bu yüzünü belli ediyor azıcık insanın. Böyle değil de böyle.
Yaktım.
Hepsini termosa dolduracağım.
Huawei Mate 10 Lite.
Aynen mantıklı.
iPhone kullanmayın, Huawei Mate 10 Lite kullanın.
Ama bir kapak lazım.
İşte poşet olmaz poşet. Dergi mergi gibi bir şey getirmedik.
Yap yap yap.
Getirmedik pek.
Şu kapağı koysam.
Ha.
Çok büyük olur.
Ya büyük de en azından.
Büyük böyle yani düz durmuyor.
Reklam yapma. Üçü bir arada iç.
Ha.
Ondan.
Bir acı ne kadar zormuş ya. Evet.
Dilim yandı.
Evet arkadaşlar, kampın ikinci gecesinde arkadaşımız Emre Öztürk saat 6 civarı uyumaya shelter'a geçtiğinde kimliğini bilmediğimiz yabancı bir şahıs kampımıza gelerek kameramanımız Tuğrul'un ve Emre Sadıç arkadaşımızın ayakkabılarına bıçak veya benzeri kesici bir alet ile zarar verdi. Yetmezmiş gibi ayakkabılara tuvaletini yaptı. Bize yapılan bu terbiyesizliği kınıyor, hiçbir kampçının benzeri bir durumda kalmamasını umut ediyoruz. Arkadaşlar Atikhisar'da başına buna benzer bir olay gelen var mı? Yazın bir yerlere ya.
Hatta birisi söyledi, birisi bize bakıyor falan hesabı.
Ha o muhabbet neydi? Ben onu kaçırdım.
Ya traktörle biri geçiyordu, geldi oradan baktı baktı gitti.
Bakmaya başladı.
Ha baktı, bayağı baktı gitti yani.
Ama vasıtayla gelmemiştir çünkü bunlar da yavaş gelen ya da duran vasıta pek duymadım.
He.
Aynen öyle.
Traktörle gelmemiştir canım.
Ya gece yakın ya.
Köy ne kadar uzak? Köy mü? Yürüme mesafesi var mı? Hayır.
15-20 dakika.
<laughs> Sen traktörle buradan aşağı iner, bütün her şeyi biçer geçer ya.
Tamam.
15-20 dakikada gider gelir ya hızlı yürürse.
Baba yanlış bir hareket. İnsanların birbirine olan, bizim böyle doğaya geri dönmemiz gereken zamanda birbirimizin yanında olmamız gerekirken böyle saçmalıklar yapılmaması gerekiyor.
Yani açıkçası.
Gelip bizim botumuzu kesmeleri, senin ayakkabına işemeleri hiç güzel bir şey değil yani. Bayağı göstersene ayakkabılarını.
Gel şu göster şu içleri koparılmış ayakkabıları.
Hani içlerini çıkartmış, içine işemiş, üzerine bağcıklarını kesmiş.
Kesitler var.
Hani biz zarar görmek ve vermek de istemiyoruz yani. Böyle olmaz. Olmaması gereken bir hareketti. Ama bizim moralimizi bozabildi mi? Tabii ki hayır.
Hayır.
Oturacağız şimdi, kahvaltımızı yapacağız.
Yani giden ayakkabı olsun, canımıza zarar gelmedi. O ayrı bir konu da.
Aynen öyle. Kampımızı bitiriyoruz zaten. Topluyoruz artık bugün. Gayet keyifli bir 3 gün oldu. Gelenimiz gidenimiz oldu. Kimler geldi arkadaşlar?
Misafirlerimiz buldu.
Baba kampta geldi.
Baba kampta geldi.
Ziyaretimize geldi.
Takip edelim.
Ondan sonra Can, R1 Can geldi.
Candır.
Neydi onun YouTube kanalının adı?
Şaka. Şey.
Rider Döner. Rider Döner geldi.
Ryder Döner.
Ondan sonra başka Furkan diye bir arkadaşımız geldi.
Furkan Giyinir.
Ali.
Ondan sonra Ali geldi. Bizim motorcu Ali.
Ali Doğan.
Ama şu an arabaya muhtaç kaldı biraz.
<laughs> Yok yok, o geri dönecek abi.
<laughs> Kesinlikle.
Arabacı Ali oldu.
Arabacı olmayacak o.
<coughs> Yani gelenimiz gidenimiz de oldu.
Yakın zamanda motoruna dönüyor.
Onlara da teşekkür ediyoruz. İhtiyaçlarımızı getirdiler.
Sağ olsunlar, hayatta kaldık sayelerinde.
Yani geleniniz gideniniz olmazsa burada aç kalmanız çok yüksek ihtimal.
Aynen, aç kalabilirsiniz.
Evet.
Erzağınızı çok iyi almanız lazım. Biz o hatayı yaptık.
Evet. Gelenimiz gidenimiz olacağını hesaplayamadığımız için ne alıp ne alamayacağımızı tam kavrayamadık.
Aslında değil. Kesinlikle. Hani mesela gelecek olanlar iptal ettiği oldu falan.
Emre nereden geliyor? Kalk işini mi yaptın?
Çok iş yaptım.
Ha iyi.
Peçetelerimi de yaktım. Almana istirahat.
Oh.
Ha bir de yakıp bırakıyorsun sen. Evet.
Ben de yapıyorum ya.
Kokar.
Nereye gideceğini bilemezsin.
Neyse burayı silelim ya.
Birinin kafasına ötekinden gidecek.
Allah ben korka korka gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şunu da ısıtalım. Kahvaltıya başlayalım biraz.
Bir de bak şeye parmak basmak istiyorum.
Neye?
Böyle parmak basmak istiyorum.
Bas. Oo.
Bu konuya. Öncesinde biz kamp yaptığımızda yanımızda tüfek vardı. Bir de kuru sıkı tabanca vardı.
Dikkat et.
100 liralık bir şey. Bunu siz de yapabilirsiniz.
Hani bu da domuza vesaire kendimizi korumak, korkuyla korkutmak, kaçırmak amaçlı.
Bunları yanınıza alın. Biz mesela bir fotoğraf attığımızda bize tepki göstermişlerdi. İşte siz doğaya zarar mı veriyorsunuz?
Evet.
Hayvanlara zarar mı veriyorsunuz? İşte av mı yapıyorsunuz? Bilmem ne cart curt bir sürü şey söylediler. Bu insanlar Orkun'un da dediği gibi festival kamplarında bir tehdit görmedikleri için kampı sadece eğlenceli bir şey sanıyorlar ama burada her şey gelebilir başınıza ve çok olmadık bir şekilde ayakkabıları buradan alıp dibimizden oralara götürüp içine işiyorlar, kesiyorlar bilmem ne bunlara.
Şimdi evinde böyle bir şey başına geldiğini kapını açıyor birisi. Alıyor kapının önündeki ayakkabılarını kesiyor. Hemen kapının önüne atıyor.
Alt kata da veriyor hemen.
Ev, bir şey söyleyeyim mi?
Psikolojisi bozulur insanın.
Ev değiştirme sebebi yani evde olsa.
Aynen öyle.
Burada da böyle bir şey ne demek? Ya buranın sahiplenmiş birisi buradan gidin artık diyor. Ya da gerçekten gerizekalı bir insan böyle saçma bir şekilde bunu yapıyor yani. Hani hem aklı mantığı yerinde olsa veya özgüven.
Aynen öyle. Bu arada köpek işi falan değil ya. Bıçak kesiği.
Yok yok abi, bıçak kesin net yani.
Hani bıçak kesiği bellidir. Net kesiktir.
İlk köpek sandık.
Hı hı.
Biz de köpek sandık.
Hatta bizim bıçaklardandır belki de.
Ya şey almama,
Bir bakalım sayalım bıçaklarımızı. Haberiniz olsun beyler bakın bak falan tarzında bir uyarı.
uyarı almay ya uyarı vereyim tribi bir şey bu yani.
Aynen öyle.
Ha yani yalan yok, böyle kalasım var.
Hiç de hoş değil ama yani. Gelip konuşsaydın daha kolaydı babacım ya. Eğer bir izliyorsan.
Ha bak aklı mantığı yerinde bir insan olsa moruk ben buranın köylüsüyüm moruk. Moruk moruk moruk
Moruk.
Rahatsız oluyor köylüler bizden dese mesela.
moruk. Tamam mı? Böyle böyle moruk, böyle böyle moruk. Ben de okey moruk.
Gidin dese biz gece vakti bile giderdik.
Oo, ücretsiz geçiş.
Hani moruklanır giderdik yani moruk. <laughs>
Yani
Yaparız yani.
3 gündür vahşileştik ya. <laughs> Salak.
ay bir nazikleştik ya. 3 gündür böyle artık o.
Kakıştıktan sonra.
Sıfır veriyorum ya. İnsanlar beni dur sanki.